Ben sabah beş otuz dokuzda e, uyuyordum. E, pergüleme şuradan birinin tırmandığını sesini duydum. Uyandım. Şöyle eğilip baktığımda e, bir kişinin çatıya çıkıp içeri girmeye çalıştığını fark ettim. O an hemen birinci kata inip kapıdan dışarı e, çıktım. Direkt yüz elli beşi aradım. E, yüz elli beşteki çağrı merkezindeki kız da işte adresimi sordu bana. Ben işte dedim evde biri var şu anda, ben evden dışarı çıktım. O da bana adresimi istedi ve ilgili jandarmaya bağlayacağını söyledi. E, ben adres veremedim. Bana komşuma ulaşmamı söyledi. Komşumun kapısını çaldım. Komşum İsmail abi hemen çıktı. İşte kişiyle şurada ev kapısının orada karşılaştı. Bir arbede tutmaya, yakalamaya çalıştı. Tekrar elinden kaçtı. Tekrar şu köşeye kadar geldi. Yine bir yakalamaya çalıştı ve bir arbede yaşandı. Ondan sonra kişi e, kaçtı. E, bu kişi bana daha önce de iki kez kapımı çaldı. En son yılbaşı gecesi kapımı çaldı ve daha öncesinde de kapımı çaldığında e, biz bir şekilde kamera görüntülerinden taksiden ulaştık kim getirdi diye. Ben bu kişiyle yüzleştim. Ben kapıyı çaldığımda açsaydım bana ne yapacaktın diye. E, sadece konuşacağını ve benimle aslında bana gelmediğini, başka birine geldiğini söyledi. Sonra yılbaşı gecesi tekrardan pizzacıyım diye kapıyı çaldı. Ondan sonra ben bu kişiden de şikayetçi de oldum. Ama kişi o kadar umursamazca, e, o kadar rahat bir şekilde, yani evime girebileceğine inanın hiç düşünmedim. E, evime tırmandı ve girdi içeri. Ben evde e, tektim. Ama o an iki buçuk yaşında oğlum da evde olabilirdi. E, çünkü iki buçuk yaşındaki oğlumun odasından içeri girdi.
Ee, ben o an tek başıma olduğum için kaçabildim ama oğlum olsaydı ben yüzleşecektim o kişiyle. Ee, oğluma ve bana zarar verebilirdi. Tek başıma olduğum halde yine yüzleşseydim tecavüz edebilirdi, taciz edebilirdi, darp edebilirdi. Bana her şey yapabilirdi o an. Çünkü amacı hırsızlık değildi bu şahsın. Ee, ben bu kişinin bir önce tutuklanıp yakalanmasını istiyorum. Ee, ilk geldiğinde, yani ilk yüzleştiğimde sorduğumda e, eski eşimin bir kız arkadaşıyla işte beni evde rahatsız etmek, işte amaç seni rahatsız etmek, hani bu evden çıkma mı istediklerini söyledi. Hani o kişinin gazıyla geldim aslında ben sana ilk dedi. Tabii ilk ben inandım aslında ama işte hiç, hiç affetmemek gerekiyor bence. Bir an önce yakalanıp tutuklanmasını istiyorum.
Şey, şurada, burası benim çocuğumun odası. Çocuğum burada.
Zaten jandarma dedi, çok profesyonel dedi.
Demek ki.